Nazmi. Annemle konuştum, şimdi ben bir iki gün daha burada kalacağım.
Gerçekten mi? Ne dedi?
Çıldırdı ama olsun.
Pardon. Efendim?
Doktor, kurban olayım yetiş.
Ne oldu?
Karım doğuruyor. Kanaması var, ölecek. Allah'ını seversen yetiş.
Tamam, sakin ol. Neredesin sen şimdi?
Evdeyiz, kıpırdayamıyoruz.
Tamam, ben seni arayacağım.
Ne oldu?
Dün gittiğimiz hastalardan bir tanesi. Doğuruyor, kanaması varmış.
Ambulans gönderemez misin?
Benim gitmem lazım.
Tamam, ben de seninle geleceğim.
İyi, hadi o zaman.
Savcı Bey'e haber verdiniz mi?
Haber verildi komutanım. Gelip bunları teslim alacak.
Bu herifi ne yapacaksın?
Helikopterle havaalanına götüreceğim komutanım. Orada terörle mücadele ekiplerine teslim edeceğim. Onlar da Ankara'ya götürecekler komutanım.
Sen gereğini yaparsın Erdem.
Emredersiniz komutanım. Rahat.
Karının yanına gidiyorsun değil mi? Konuşacağım komutanımla.
İyi olur komutanım.
Er Ali Tepe. Komutanım, Nazmi Bey bölgeye gitmek için araç yardım istiyor. Çok acil. Hastası varmış.
Tamam, hemen çıkarın. Ben komutanımla konuşurum.
Nazmi Bey'in yanında bir de kadın doktor varmış komutanım. İki kişiler.
Kimmiş o kadın doktor?
Bahar dedi sanırım.
Komutanım müsaade edin ben gideyim.
Misafirin olan kız mı?
Evet komutanım.
Ali Haydar'ı da al yanına. Bölgeyi o iyi biliyor. Yalnız gitme.
Gelirim komutanım. Yalnız gitmeyeyim.
Ne oldu, bir şey mi var?
Komutanım. Karısı doğum yapmak üzere.
Anam babam yanında zaten. O bölgeyi benden iyi bilen yok. Kestirmeden gideriz.
Emin misin Ali Haydar? Git karının yanında ol istersen.
Halledip giderim hemen. Merak etmeyin komutanım.
Peki.
Dayan kızım. Dayan. Ambulansa haber verdin mi?
Verdim, verdim.
Dayan kızım, dayan kızım.
Ali Haydar'ı ara baba gelsin ne olur.
Tamam kızım, tamam.
Kusura bakmayın komutanım, sizi de böyle yoruyoruz ama başka çaremiz yoktu.
Olur mu öyle şey doktor bey? İnsan yaşatmak bizim birinci vazifemiz. Hani gidiyordun sen?
Biraz daha kalmaya karar verdim.
Efendim.
Alo, oğlum geliyor musun? Fatma'nın çok sancısı tuttu. Hastaneye götürüyoruz.
Sancılandı mı?
Evet, ambulansa haber verdik. Hastaneye gidiyoruz. Seni sayıklıyor.
Görevdeyim baba. Gelemem.
Hani gelecektir oğlum?
Gelemem. Fatma önce Allah'a sonra size emanet baba.
Hay Allah. Tamam, haber ederim sana.
Et gözünü seveyim. Hayırlı haberlerini bekliyorum.
Sana hayırlı görevler.
Allah razı olsun baba.
Ne oldu?
Kader işte. Eşim de doğum yapıyor.
Hadi ya. Gelmeseydin keşke.
Doktor hanım. Eşim hastanede. Doktorlar yanında. Bizim görevimiz sizi bu canın doğumuna yetiştirmek. Bundan daha kutsal ne olabilir ki?
Yavrum. Tamam anneciğim. Tamam bir tanem. Tamam az kaldı.
Efendim Güler, pek müsait değilim.
Taburcu edebileceklerini söylediler Nazlı'yı. Sen neredesin? Çok ses var. Helikoptere mi biniyorsun?
Evet, merak etme. Fazla uzun sürmez işim. Ararım. Şimdi kapıyorum.
Tamam.
Havlu verir misin? Biraz daha su lazım. Tamam.
Kaç tane tespit edildi?
11 tane sayın savcım.
11 mi dediniz? Evet. 12 tane olması lazım.
11 mi 12 mi?
Bilgisayarda 12 taneydi.
Bir tane eksik mi yani?
Sayın savcım biz orada da saydık 11 adetti.
Allah Allah.
Yapabileceğine emin misin?
Yapar yapar. Tıp fakültesini dereceyle bitirdi o.
Korkma. Korkma, bebeğin çok iyi, sen de çok iyi olacaksın. Hadi siz çıkın artık. Hadi bak çok az kaldı. Tamam mı? Sakın korkma. Ikın. Ikın.
İnşallah senin de bir çocuğun oldu şu an Hafız. İnşallah komutanım. İnşallah.
Maalesef bebeği kaybettik.
Çok para kazanıyorsun değil mi?
Oldukça iyi.
Akıttığınız kanda boğulacaksınız. Bunu da biliyorsun değil mi?
Eğer boğulacaksam paranın içinde boğulmayı tercih ederim.
Bizimkiler mi bunlar?
Bilmiyorum ki komutanım. Çok uzakta göremiyorum.
Fırlayın gidin bakın. Sağ kalan varsa öldürün. Hepsinin öldüğünden emin olun. Fırla!
Bir şey görebiliyor musun komutanım?
Yok, hiçbir şey görünmüyor.
Yavuz, ne oldu?
Bir helikopter vuruldu.
Ne?
Komutanım, Yavuz Üsteğmen arıyor.
Efendim Yavuz.
Üsteğmen Yavuz.
Dinliyorum.
Komutanım, bir helikopterin vurulduğunu gördük.
Evet. Erdem de içindeydi.
Komutanım, ne olmuş?
Erdem Yarbay da içindeymiş.
Ne?
Siz neredesiniz?
<clears throat> Biz birkaç kilometre uzağındayız. Arama kurtarma ekipleri çıktı mı?
Maalesef. Hava muhalefetinden dolayı helikopteri kaldıramadık. Bölgede yoğun sis rapor edildi. Ama karayoluyla hemen bir birlik gönderiyoruz.
Tamam, biz çok yakınız, çıkıyoruz hemen.
Tamam. Radar komutanlığından tam koordinatlar gelir gelmez size haber vereceğiz. Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım. Hafız iş başa düştü. Helikopter kalkamıyor, biz çıkıyoruz hemen yola.
Tamam komutanım.
Siz sakın evden çıkmayın. Ya bizi bekleyin ya da benim göndereceğim birilerini bekleyin, tamam mı?
Tamam, tamam bekleriz.
Dikkatli olun, tamam mı? Çıkmayın.
Maşallah bebeğine çok sağlıklı.
Sizin sayenizde doktor hanım. Siz olmasaydınız ölür kalırdım. Allah razı olsun.
Yine de hastaneye gitmekte fayda var.
Allah Nazmi Bey'den de razı olsun. Her işimize koştu yetişti.
Maalesef Nazmi'den buraya kadar.
Ne oldu?
Tayinim çıkmış Aydın'a.
Hadi ya. Bekliyor muydun?
Yani ertelemişlerdi ama sonunda oldu. Kaçış yok.
Kurban olayım doktor. Bırakıp gidecek mi bizi?
Başka çaremiz yok, ne yapalım?
Bize buralarda kim bakar?
Devletimiz büyüktür, merak etme. Sizi doktorsuz da ilaçsız da bırakmazlar.
Komutanım, dün gece Ali Haydar baba oldu, haberiniz var mı?
Oo, aldınız mı haber Ali Haydar? Hadi gözün aydın.
Daha konuşamadık komutanım. Köye varınca arayacağım inşallah.
İyi. Hemen memleketine git. Bir çocuğunu gör.
Nerede kaldınız ya?
Kusura bakma ya. Kahvede kağıt oynarken vaktin nasıl geçtiğini anlamamışız.
Şu herifin yarasına bakabilir miyiz?
Hemen bakalım.
Ölümcül değil ama ne olur ne olmaz.
Niye bana böyle davranıyorsun?
Nasıl?
Senin için endişelendim. Merak ettim.
Kusura bakma. Biraz yorucu bir gece geçirdik. Endişelenecek bir şey yok.
Nazmi'nin tayini çıktı.
Hayırlı olsun.
Burada bu insanlara yardımcı olacak biri lazım.
Biz buradayız, merak etme.
Sen bir kadını doğurtamazsın.
Bir özel kuvvet askerinin hafife alma bence. Yani zorda kalırsam beyin ameliyatı bile yaparım.
Burada kalmam lazımmış gibi hissediyorum.
Ben de aslında Bahamalarda olmam lazımmış gibi hissediyorum. Yani olur öyle.
Niye burada kalmamı istemiyorsun ki?
Çünkü burası tehlikeli. Özellikle senin gibi bir kız için.
Ne yani? Ben senin için zengin, korkak, çıt kırıldım bir kızım öyle mi?
Evet.
Oo komutanım.
Muhterem mi?
Hoş geldin. Sefalar getirdin. Hadi bize gidelim. Kahvaltı hazırlattım.
Yok, biz zahmet vermeyelim.
Komutanım, buraya kadar gelmişsiniz. Hayatta bırakmam.
İyi bari. Gelelim.
Komutanım, veteriner bizim ineğe bir baktı, muayene etti. Ben de merak ettim. Hayvan sütten kesildi. Acaba ne oldu diyorum bu hayvana. Bin türlü hastalık var.
Veteriner ne dedi?
Hayvan dedi şeye girmiş dedi. Hani oğlum şu şehirler girip çıkıyor ya zırt pırt.
Ha, depresyon.
He, bizim inek depresyona girmiş.
Ama hayvanlarda da olur bu. Bilinen bir şeydir.
İlk defa duydum. Hayvan küsmüş meğer. Ben sana bir şey diyeyim mi komutanım? Kıyamet çok yakındır.
O nereden çıktı şimdi?
Baksana insanlar hayvanlaştı. Hayvan insan gibi oldu.
Neden girmiş peki, bir şey söylemedi mi?
Yalnızlıktandır komutanım.
Ne o, dertlisin galiba. Sevdalı mısın yoksa?
Anlaşıldı mesele.
Sağ ol bacım, ben içmem. O da içmez.
Senin gibi çobanı kim ne yapsın?
Senin kızın mı?
Yok, komşunun kızı yardıma gelirsin.
Vermediler mi?
Bana vermezler de komutanım istese kimse hayır diyemez bence.
Ha işte tamam. Komutanın işi gücü yok da sana kız isteyecek.
İsteriz canım, niye istemeyelim? Yuva yapmak sevaptır.
Vallahi mı komutanım? İster miyiz gerçekten?
İsteriz tabii.